Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün 16 Mayıs 2021.
Tamam.
Özgür, çalışmaya mı geldin?
Geldim.
Şurada kovanı var, ona baksın o bir.
Hani kovanı?
Şu küçük kovana bir
Doğdum.
Oo, gel bak bakalım.
Aa!
Özgür bak bakalım hadi. Geç. Kovanın başına geç.
böyle apar topar bir bölme yaptık buna. Oo, bu da
Keki erimiş ha.
Anne!
Özgür ne güzel bir bölme.
kekini fazla vermişiz.
Anne! Anne!
Korkuyorum arıdan.
Ben korkuyorum.
Bakalım ne yapmış.
Evet, bu da Özgür'ün arısı. Önce buna bakalım. Evet, kek aşağı aktı mı böyle durumlar oluşuyor arkadaşlar.
Aa! Aa! Ben çok korkuyorum.
Şşş, bağırma ama.
Korkma korkma.
Evet.
Var mı ana?
Kolu, kolu,
Yok yok, bundan yok.
Ha, tamam tamam, ben seni koruyorum.
kolu. Aa, aa, aa.
Ben seni koruyorum, dur.
Fazlaları kalmamış. Bakalım yüzük de bıraktıydık buna, ne yaptı? Daha olmadı.
Özgür yüzük bırakmış baban oraya. Bak bakalım nasılmış.
Daha olmadı. Oo, kekler hep aşağı düşmüş ya.
Evet ya, erimiş işte. Heh.
Şurada ana var mı?
Yok.
Tutabilir miyim?
Şunu.
Yüzükten daha çıkmamış. Tutmak mı istiyorsun?
Tamam, yüzük duruyor.
Ha, böyle tut. Bak buradan bakacaksın.
Şunu tut abi sen bir.
Özgür.
Şu alttaki kekleri alalım.
Ben de.
Heh, şöyle kaldır.
Fazla da arısı kalmamış değil mi?
Ay, ay!
Şş, bağırma.
Dur dur, bağırma.
Ben çok korkuyorum.
Korkma korkma.
Şunu şöyle
Bak.
Arılar
ver bakayım.
Bakabilir.
sadece geziyor. Ha, ver.
Şunu da alayım ben buradan.
Özgür, arılar sadece geziyor.
Kekini çok vermişiz, aşağı dökülmüş hep. Arısı da iyi değil mi?
İyi iyi, arısı güzel.
Aa! Aa, aa!
Şurada bir ana yüzüğümüz var. O daha çıkmamış. Onun çıkmasını mı bekliyorsun?
Yok, buna başkanı da verebiliriz.
Aa! Ben çok korkuyorum baba.
Evet, bunun yüzük çok da güzel değil bu yüzük de.
Evet.
Bunu değiştirebilirsek değiştirelim sonra.
Ben çok korkuyorum.
Çıkarsa çıkar.
Daha iyi bir yüzük verelim ha.
Çıkmazsa çıkan analardan verebilirim buna.
Hı.
Anne ben çok korkmuyorum.
Evet Özgür. Heh.
Aa, anne. Anne.
Hem korkmuyorum diyor.
Aa, aa.
Ha, nerede nerede? Yok yok, gitti. Uçuyor sadece. Uçuyor. Uçuyor uçuyor. Gel hadi gidelim. Hadi istersen git.
Gel.
Gel hadi gidelim beraber. <laughs> Heh.
Evet.
Özgür arabanın oraya git.
Arısı iyi değil mi?
İyi, iyi, arısı güzelmiş ya. Buna ya yüzük verelim bir tane daha ekstra.
Ya böyle oyalansın diye işte şey yapıyoruz.
Ya da ha. Evet.
O kek ona yeter. Değil mi?
Evet yeter.
Fazlasıyla yeter.
Özgür arını kontrol ettik. Arı güzel. Tamam mı? Bak hem korkuyor, kaçıyor hem de gene geri geliyor. <laughs> Hadi bir duman yap bakalım.
Sen diyeceğim.
Yap dumanı yap.
Şu keki de şu üçlüğün birine indiriverelim değil mi?
Abi. Abi. Baba. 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 Baba.
Oo, arıya bak abi.
Oo maşallah. Ne istiyor bu?
Bundan kabar.
Dalak mı istiyor?
Abi petek de.
<laughs> Arın şeyine baksana nasıl sarmış ya.
Petek de vermiyor baksana. Evet.
Maşallah. Güzel.
İçeride kabartıcı petekler var. Onları kabartsın. Kabartmıyor. Boş boşuna şey vermeyelim.
Evet.
Ayhan abi.
Efendim?
Aa, bakarsın arı.
Arılar geziyor.
Tamam mı?
Döndü sana.
Hadi baktık. Hadi sen biraz dinlen.
Biz de yüzük verelim. Orada mı İbrahim?
Abi burada onlar. Dün ikiye ayırdım bunu. Bu üçlüklü bir kovandı. Oğula gitmiş bu. Bir iki çıta gitmiş. Kaçmış. Bir sürü yüzükler vardı. Bundan bayağı bana aldık biz.
Dur şimdi sıkma. Bir saniye. Hazır şeyi göstersek ki.
Ben de.
Arkadaşlar bakın. Arı yoğunluğunuz bu şekilde olsun. Bak videoyu izlediğiniz zaman görüyor musunuz arı yoğunluğunu? Bazı arıcı arkadaşlar da görüyorum. Video atıyorlar, fotoğraf atıyorlar.
Abi.
Hadi babacığım arı geliyor.
Arkadaşlar bakın arı yoğunluğu bu. Görüyor musunuz?
Uzakta bir yerde
Eğer arınız bu şekilde yoğun değilse arınızı sıkıştırın. Arının sıkışmasını bekleyin. Arı bu şekilde dolu olacak. Ha buraya bir tane çıta verebiliriz. Tamam, bu çıta istiyor. Buna çıta verebilirsiniz. Ama demek istediğim arı bu şekilde mutlaka çıtanın üzeri böyle olsun. Evet, şimdi yüzüklere bakacağız. Kovanımız anasız.
Normalde çıta isteyen bir arı da.
Evet.
Gerek yok şimdi çıta vermeye.
Evet, tabii yani şu anda anası yok. Yavaş yavaş geri gidecektir arkadaşlar.
Evet.
Hafif duman vereyim mi?
Ver abi.
Anaları görmek için şöyle yüzükleri. Bak şurada. Arkadaşlar bakın.
Evet, bir sürü yüzükler var.
Fena değil. Güzel. Şöyle okka gibi böyle
Bundan okka gibi <laughs> şeyler aldık önce biliyorum.
aldık değil mi?
Evet.
Bu o. Evet. Çok güzel yüzükler vardı ya. Şurada da var bak.
Şunu bozuyoruz.
Hı hı.
Bunlara uğraşmıyoruz. Bak.
Ufak çıkıyor değil mi genelde?
Onunla ufaklarla hiç uğraşmayacağım.
Evet.
Aslında ufak gibi gözüküyor ama
Yani şu anda üstünde daha güzel yüzükler var arkadaşlar. Bakın bunlar biraz ufak bazıları.
daha bunların 3-4 günü var galiba.
Hı hı. Evet, bak şuradakiler. Şu güzel olmuş.
Şunu alalım. Şöyle yapalım.
Şunu alalım. Buradan.
O yüzüğü mü alacağız?
Çekil de alayım. Analar da öyle küçük değil yani. Bak iyi. Bu ara çünkü cins bir arıydı. Oraya bir bigudi takabiliriz abi.
Evet ha, bigüdü. Nerede bigüdüler?
Ha ya da şey yapabiliriz. Birkaç gün sonra mı taksak? Daha yeni bunlar.
Yeni gibi aslında. Biraz daha vakti var.
Evet.
Biraz daha şey dursun böyle arı üstünde dursun. Sonra şöyle 3 gün kala falan 2 gün kala falan takarsak daha güzel olur. Biraz daha var vakti gibi birkaç gün.
Bugün ne günlerden? Pazar. Salı günü takabiliriz.
Evet, salı günü takabiliriz. Bir tanesini takalım da arkadaşlar da görsün.
Evet. Şimdi yüzüklü çıtaları ne yapıyoruz? Silkelemiyoruz ki içindeki ana düşmesin.
Hı hı. Bakın arkadaşlar şöyle yapayım.
Bak yine güzel yüzükler var bak.
Bak şurada da var. Şöyle yapayım. Bak şu yüzük güzel. Alttaki.
Evet.
Şurada şu güzel. Bak şunlar çok güzel değil ama yine de bunlardan güzel şey çıkar. Bak şunlar güzel. Şu iki tanesi. Aa, şu iki tanesine yapabiliriz bak örnek. İbrahim şu güzel bak. Şu iki tanesi.
Tamam, çıkar abi oradan. Şurada.
Evet şimdi bu arkadaşlar bu bugüdüleri
Bu şekilde takabiliriz.
evet kullanabilirsiniz.
Ben tutayım abi şeyi, sen tak.
Hı hı. Bakın burada hemen böyle çıkıntıları var.
Şuraya silkele. Heh.
Bakın böyle, tamam mı? Hatta birkaç tane arı bırakayım mı içinde?
Fark etmez.
Hı. Dur şöyle biraz daha bastıracağım ama tek elimde kamera olunca bastıramadım ya.
Bastır abi.
Ben şöyle tutsam.
Hı, dur. Tamam.
Heh.
Abi duman sık abi.
Sıkalım. Onun içinde arkadaşlar çıkıntılar, o çıkıntılar peteğin içine girsin.
Evet.
Tamam.
Çıkabilir mi oradan? Çıkamaz.
Çıkamazlar ortak. Evet. Bakayım şöyle etrafına çıkamazlar. İçindeki yüzüğü görebilecek miyim? İki tane yüzük var. Evet. Bu şekilde yüzükleri koruyabilirsiniz.
Ama
Bakın mesela şurada iki tane var. Yani iki tane güzel yüzük var. Buraya da koyabilirsiniz. Bakın şuna koyabilirsiniz. Arkasında da vardır.
şu anda göstermelik için yaptık bunu da.
Evet.
Daha birkaç günü var.
Aynen. Birkaç günü vardı arkadaşlar.
Diğer çıtalarda zaten yüzük yok. Evet. Bu kadar.
Bakın şurada arada kaldı. Pek gözükmüyor. Heh, beyaz olan şey.